Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz kendi programınızda?
Kanka hayırdır bu saatte ne yapıyorsun elinde gülle burada?
Kanka sevgilimin yarın doğum günü de gece on ikiyi bekliyorum. İlk kutlayan ben olacağım.
Gül mü aldın kıza?
Aynen kanka, güzel mi?
Çok güzel. Mezarlıktan çalmışsındır sen ama onu.
Kanka mezarlıktan çalmadım da mezarlığa götüreceğim ya.
Ne alaka?
Kanka benim sevdiğim kız öldü.
Unut onu gitsin gönlüm, bu aşk burada bitsin gönlüm.
Bana mutluluğu anlat deseler nasıl anlatayım ki? Hiç tatmadım o duyguyu. Küçükken karanlıktan korkar, yağmurdan ise ürkerdim. Şimdi karanlıklar dostum, yağmurlar ise gözyaşım olmuş. Aşk yalan, sevgiler ise sahte olmuş bu hayatta. Zehir bile parayla, mutluluk bedava olur mu? Para kulun köpeğin olsun dediklerimiz şimdi paranın kulu köpeği olmuş. Siz de öyle olmuşsunuz güzel insanlar. Siz paranız varken mutlusunuz, ben ise sevdiklerim, dostlarımın yanındayken mutluyum. En kötüsü şu da, siz paranız bittiğinde üzülüyorsunuz, ben ise bir dostumu kaybettiğimde. Anlayacağınız şu ki sizin trilyonla bulduğunuz mutluluğu ben aynı kardeşlerimle zar atarken buluyorum.
Onu görseniz ne yaparsınız?
Onu görsem ne yaparım? İlk önce niye gittiğini sorarım. Ondan sonra bizi hangi durumlara kattığını ona anlatmaya çalışırım. Ama bu giden kişi sevgilim değil, annem. O yüzden e, sevgili bakımından değil de bir annelik bakımından niye görevini yapmadığını sorarım.
Gittin o yerlerde, söyle huzurda mısın? Oy.
Hani her fırsatta sizi gitmekle tehdit eden insanlar olur ya. Ölümden sonrasını bile veren Rabbim senden sonrasını elbet düşünmüştür. Rahat ol.
Kırıldığı halde kullandığımız şey nedir? Kalp.
Ait hissettiğiniz zaman e, bence çok acı çekiyorsunuz. Daha doğrusu şu, benimdir dediğiniz zaman bir şeyle ilgili, sevgiliyle ilgili benimdir dediğiniz zaman çok acı çekiyorsunuz. Ben benimdir dediğim zaman çok acı çektim. Onun için ben benimdir demeyi bıraktım. Her şey için bu geçerli dediğim gibi. Çünkü e, gitmesine izin vermediğiniz şeyler sizden kaçıyor.
Nefes almak için pencereyi değil de fotoğrafını açtığım an anladım sana yenildiğimi.
Uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın.
Birinin seni sevmesini istiyorsan. Ama böyle pahalı hediyelerden, parayla satın almaktan bahsetmiyorum.
Aşk parayla çözülmüyor işte. Ne yapsan olmuyor. Alıyor eline kalbini, stres topu gibi oynuyor, sen de öyle bakıyorsun.
Dinle Hayati. Bu dünyada iz bırakmak lazım, iz. Beğenmediğin salyangoz bile iz bırakıyor geçtiği yerden. Dinle bak. Garip ne diyor? İki sene oldu kendi gitti rahmetli, sazı kaldı yadigar. En büyük zenginlik insanın içindedir diyor, gönlündedir diyor. Bir anadan dünyaya gelen yolcularız hepimiz. Donsuz geldik dünyaya, donsuz gideceğiz diyor. Ya gözümüzde iki damla yaş, nur içinde yat Neşet Ertaş.
Güzel adamdı be.